Bu video Güney Amerika ülkesi Şili'de bir yerde kaydedildi. Sokak ortasında yarış yapan iki arabayı görüyoruz. Bu iki araba kameranın önünden hızla geçerken bir anda arkalarında bir köpek belirir. Öncesinde de bir ses duyuluyor. Yavaş çekimde tekrar izlediğimiz zaman köpeğin aslında bir belirsizlikten çıktığını görebiliyoruz. Önce ön yarısını görüyoruz. Daha sonra gövdesi ve arka bacakları da görünüyor. Bu video çok yeni olmadığı için video sahiplerine ulaşıp bu video gerçek mi, kurgu mu diye soramıyoruz. Aranızda bu tip kurguları bilen varsa bunu yorumlarda bizimle paylaşsın. Açıkçası ben tam olarak ne olduğunu bilemiyorum. 10 numaraya geçmeden önce eğer video hoşunuza gidiyorsa beğenme butonuna basmayı ve yakaladığınız her bir detay ile aklınıza takılan her soruyu yorumlarda benimle ve herkesle paylaşmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Bu görüntüler canlı yayın sırasında kaydedildi. Bu haber spikerinin yüzü bir anda tuhaflaşıyor. O zamandan beri bu durum sosyal medyada çok fazla tartışma konusu oldu. Gözlerini yakından izlerseniz tartışmalara sebep olan şeyi de anlayabilirsiniz.
Forces. And protecting the population and minimizing civilian casualties have long been a cornerstone of the counterinsurgency.
Bir şekilde muhabirin gözleri koyu kahverengiden daha parlak bir renge dönüşüyor. Gözlerinin altında da kararmalar oluşuyor. Reptilyanları duymuşsunuzdur. İzleyiciler bu kadının da şeytani bir varlık olabileceğini düşünüyor. Bence bu bir kamera arızası. Fakat insanlar böyle düşünmüyorlar. Canlı yayının yapıldığı televizyon kanalı bile 2010 yılından beri hiçbir açıklama yapamadı. Çünkü kendileri de tam olarak ne olduğunu bilemiyorlardı. Sizce bu kadın tam olarak neyin nesiydi?
And protecting the population and minimizing civilian casualties have long been a cornerstone of the counterinsurgency.
Diego Sierra 2008'de Kolombiya'da kaydetti bu görüntüleri. Arabanın içerisinde yer alan 4 adamdan bu video yayınlandıktan sonra bir daha da haber alınamadı. Hatta bu görüntülere de terk edilmiş arabanın içerisinden alınan kasetten ulaşıldı. Arabadakiler yolda giderken yolun kenarında gelinlik giymiş bir kadın gördüler. Kadına yavaşça yaklaşıyorlar ve kenarından geçmeye çalışıyorlar. Fakat bu onların son yolculuğuydu. Bu videoda zaten tam bu kısımda sona eriyor. Bundan sonra neler olduğu tam bir gizem. Görünüşe göre o gece o yolda kim duruyorsa bir sır olarak kalacak. Lori Lee Craig ve kocası duvarın üzerinde gizemli bir el izine rastladılar. Bu gizemli el izi daha önce yoktu, yeni oluşmuştu.
Because it's like you can't see it, and then suddenly it's There. And there's no.
Arka plan seslerinden de duyduğunuz üzere çocukları hiç durmadan avazları çıktığı kadar bağırıp ağlıyorlardı. Ve bu durum anne babanın anlattıklarına göre hiç de normal değildi.
So even if you stood on the stairs, because there's a handprint, you can't reach it.
Bu endişeli anne baba duvardaki bu el izine sebep olan şeyi bulmak için evi didik didik aradılar. Aynı izden merdivenlerde de vardı. Fakat bunu çocuklar yapmış olamazlardı. Çünkü bu izler çocukların ulaşamayacağı kadar yüksekteydi.
Can you move up a little bit?
Çocukların hiç durmadan bu derece şiddetli ağlamaları akıllara o izlere sebep olan şeyin bir ruh olabileceğini getiriyor.
So even if you stood on the stairs, because there's a handprint, you can't reach it.
Başka türlü bu el izlerinin ve o çocukların bu canhıraş ağlamalarının bir açıklaması bulunmuyor. Buranın tam olarak neresi olduğunu bilemiyoruz. Ancak kötü hava koşulları nedeniyle harabe duruma geldiğini biliyoruz. Birçok ev yıkıldı. Yeşil gömlek giymiş bir adamın bu harabelerin orada dolaştığını ve bir anda ortadan kaybolduğunu görebilirsiniz.
They either were in a safe spot away from their house, and they have this to clean up.
Bu bir canlı yayın olduğu için bu olayın kurgu olması düşük bir ihtimal. Çekimi yapan muhabirler bile adamı fark etmemişlerdi. Bu videonun Kanada Conlang ormanlarında çekildiği söylenir. Bir grup işçi ormanda çalışırken bir anda gökyüzünden veya herhangi bir yerden kulakları sağır edercesine bir ses yükseliyor. Fakat bu ses duyulurken bile kuşlar cıvıldamaya devam ediyor. Kamerayı bile titreten bir sesin kuşların uçup gitmesine sebep olacağını düşünüyorum açıkçası. Söylediğim bu sebep bu videonun sahte olduğuna kanıt olur mu bilemiyorum. Çünkü ses gerçekten çok gerçekçi. Eğer sahte ise de oldukça iyi ekipmanlar kullanılmış olmalı. Fakat kameranın ne kadar amatör olduğunu düşünürsek bu ekibin bu derece iyi bir ses ekipmanına da sahip olmadığını anlayabiliriz. Bu videonun yorumlar bölümünde insanlar bu sesi çıkaran şeyin uzaylılar olduğunu söylüyorlar. Fakat tam olarak nedeni halen bilinmiyor. Bu yatağın arkasında bir kapı var. Lambanın sol tarafına yakından bakarsanız kapıyı ana hatlarıyla göreceksiniz. Duvar renginde boyanmış bir kapı bulunuyor. Ancak bir sorun var. Kapı yıllar önce kalıcı bir şekilde kapatılmıştı ve arkasının da boş olması gerekiyordu.
Fakat gelen seslere bakılırsa kapının arka tarafı pek de boş gibi durmuyor. Kapı acil bir şekilde ve kibarca tıklatılıyor. Sanki birisi içeri girebilirsiniz derse kapının arka tarafındaki şey içeri girecekmiş gibi. Videonun sahibi bu olayın uzun zamandır yaşandığını söylüyor ve görünüşe bakılırsa da kapı açılıp arkasında ne olduğuna bakılmadan da sorun giderilemeyecek. Bu ise büyük bir cesaret gerektiriyor. Goatboy Prince adlı bir YouTuber işbirliği yapmayı reddeden bir Ouija tahtasıyla oynuyor ve bunu kameraya çekiyor. İşaret çubuğu hareket ettiğine göre ruh gerçekten de oraya gelmişti.
Hello?
Ouija tahtasına vurmak bir saygısızlık göstergesiydi. Ama adam bunu yaptı. Bunun üzerine gelen ruh da adamı korkutmaya başladı.
I think you're a coward. That's what I think it is. I think you're nothing but a coward.
10 saniye geçmeden bir cevap daha alıyor.
It's moving.
Bir yerde Goatboy Prince bir ses duyar ve dönüp oraya bakar. Aynı zamanda kucağındaki Ouija tahtası ile yatakta oturduğunu görebilirsiniz. Yani kısaca bu işaret çubuğunu birileri mıknatısla kontrol ediyor olamazdı. Adamın yalnız olduğunu ve ön taraftan birilerinin iple çekme ihtimalinin de ortadan kalktığını anlayabiliyoruz. Bu da bu olayın gerçek olabileceğini düşündürüyor.
You see this?
Ruh çubuğu hareket ettirmek dışında pek bir şey yapmıyor. İşaret çubuğu çok sık sık hareket ettiriliyor, farklı yerlere getiriliyordu. Ancak baktığımızda getirdiği sayı ve harflerden bir anlam çıkmıyordu. Birçok paranormal araştırmacıya göre bu videoda kurgu yoktu. Ancak onlar da gelen bu ruhun ne anlatmaya çalıştığını bir türlü anlayamadılar. Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Stella Lenzing adlı kadının açıklanamayan bazı tuhaf özellikleri vardı. Kendisi fotoğrafları çekiyor ve bu fotoğraflarda çok ilginç detaylar yakalanıyordu. Kamera ekipmanları da sıradan kamera ekipmanlarıydı. Örneğin bir yerin fotoğrafını çekerken kadraja sanki yüzü uzun ve sakallı biri yansımıştı. İşin ilginç tarafı kadının çektiği en sıradan fotoğraflarda bile ekrana çok tuhaf şeyler yansıyabiliyordu. Kadının popülaritesi artınca insanlar bu olayların kurmaca olduğunu düşündüler. Bunun bir kurmaca olmadığını ispatlamaya çalışan Stella, farklı farklı kameralardan kayıtlar yapmaya başladı ve sonuç aynıydı. Yine kadrajda çok tuhaf şeyler beliriyordu. Videolarda çekmeye başladı. Bu sefer videolarda da ilginç sesler duyulmaya başlandı.
O zamanlar kurgu programları da çok yaygın değildi. Bu yüzden bu ses ve görüntülerin gerçek olabileceğini düşünüyorum. Bir süre sonra çekimlerinde disk benzeri şekiller kaydetmeye başladı. Fotoğraflarında uçak benzeri nesneler görünüyordu. Fakat burada da tuhaf olan bir şey vardı. Çektiği fotoğraflara yakınlaştırılıp bakıldığı zaman fotoğrafta yer alan bazı nesnelerin hareket ettiği görüldü. Bunu o zamanlar büyük film şirketleri dışında kimse yapamazdı. Çünkü zaten teknoloji fazla gelişmemişti ve yaygın da değildi. Siz de bu fotoğraflara yakından baktığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sizce bu kadının gerçekten bazı özel güçleri olabilir miydi? Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Radyo sinyalleri bildiğiniz üzere çok uzun yıllar önce keşfedildi. 1970'lerde Doğu Almanya'daki çok gizemli bir istasyondan sırrı bugün bile çözülememiş yayınlar yapılmaya başlandı. Radyo yayınında bir grup erkeğin bir şeyler söylediği duyuluyor. Belki de çok sıradan şarkılar çalıyorlardır. Fakat gelen sesler hiç de öyle durmuyor. Sanki antik bir ritüel yapılıyormuş ya da ilahiler söyleniyormuş gibi duruyor. 1970'lerde başlayan yayın tam 20 yıl sürdü. 1990'da aniden durdu. Bu radyo frekansında yapılan yayının ne olduğu halen gizemini koruyor. Bir bilginiz veya fikriniz varsa bunu yorumlarda hepimizle paylaşın. Matev Van Hus adında bir YouTuber doğanın ve doğal güzelliklerin tadını çıkarırken aniden çok tuhaf sesler duymaya başlıyor. Sanki birileri bana yardım edin diye bağırıyor. Bu kısmı iyice dinleyin ve neler duyduğunuzu siz de yorumlarda yazın. Ses en başta sanki bir insandan çıkıyormuş gibiydi. Fakat ilerleyen zamanlarda bunun bir insandan çıkmadığı anlaşılıyor. Araştırmacılar bu sesin vahşi bir hayvandan geldiğini düşünüyorlar. Fakat her şeye rağmen ben burada birilerinin bağırarak konuştuğunu düşünüyorum. İngilizcesi iyi olan ve gelen sesleri duyabilen birileri varsa bunu yorumlarda hepimize açıklasın. Adam uçurumun kenarına indiğinde hiçbir şeyle karşılaşmıyor. Matev bir saat bekliyor ve sesler kesiliyor. Anlaşılan o ki bu ses her neyden çıkıyorsa son nefesini vermiş olmalıydı.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tüm yorumları tek tek okuyorum. Görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.